Bildiğiniz üzere yakın zamanda WhatsApp gizlilik sözleşmesini güncelledi. Bununla ilgili sosyal medyada ve haber sitelerinde birçok haber var. Yani acaba WhatsApp artık bizim mesajlarımızı okuyabilecek mi? Gönderdiğimiz fotoğrafları, videoları işte görebilecek mi? Bunları paylaşabilecek mi gibi haberler var. Aslında haberlere bakmak yerine doğrudan WhatsApp'ın sözleşmesine baksak burada neleri paylaşıp neleri paylaşmadığı, neleri görüp neleri göremediği görülebiliyor. Şimdi burada bakalım. Bu biliyorsunuz bu WhatsApp üzerinde zaten WhatsApp nokta com'da bütün bu e, sözleşmeler vesaireler mevcut. Şimdi burada neleri paylaşıyor bir bakalım. Şimdi topladığımız bilgiler kısmında öncelikle bir sizin sağladığınız bilgiler var. Hesap bilgileriniz. Yani e, WhatsApp hesabını oluştururken zaten bir cep telefonunuzu giriyorsunuz. E, bir isim giriyorsunuz. E, bunları zaten siz sağlamış oluyorsunuz. Bunları görebiliyorlar. E, profil resmi veriyorsunuz. Bunu da görebiliyorlar. Mesajlar, e, şimdi şöyle mesajları siz sağlıyorsunuz aslında. Mesajlar WhatsApp sunucularının üzerinden e, karşıdaki kişiye gidiyor ama e, bu mesajların tamamı şifreli bir vaziyette gidiyor. Yani sizin telefonunuz bunu şifreliyor. WhatsApp'ın sunucusuna gönderiyor. WhatsApp'ın sunucusu şifreli halde alıcı telefona gönderiyor ve alıcıda bulunan özel bir anahtarla bu şifresi çözülerek okunuyor. Ya bunu WhatsApp'ın sözleşmesinde söylediğine göre WhatsApp kendisi dahi bu mesajları okuyamıyor. Bu mesajlar hem yazılı mesajlar hem fotoğraf hem videolar hem ses kayıtları, yani medya türündeki şeyleri dahi şifreleyerek ilettiklerini söylüyorlar. <clears throat> Yani dolayısıyla sözleşmeye bakarsak bu bilgileri göremiyorlar. Mesela ilettiğiniz bir e, mesaj teslim edilememişse, karşı tarafın telefonu açık değilse ya da şebekesi çekmiyorsa o an e, sunucularında saklıyorlar ama şifreli halini saklıyorlar. E, dolayısıyla bunları kendileri dahi göremiyorlar. Burada zaten e, hizmetlerimiz için uçtan uca şifreleme sunmaktayız diye başlayan paragrafta e, bu işlemin nasıl yapıldığını, e, nasıl şifrelendiğini anlatıyorlar. E, bunun dışında siz bağlantılarınızı sağlıyorsunuz. Yani rehberinizi WhatsApp'la paylaşıyorsunuz. E, bu da zaten WhatsApp'ı kullanırken e, işte kişileri vesaire görmenizi sağlıyor. E, şimdi bu veriyi de kullanmaya başlayacaklar. Yani aslında sizden izin istedikleri veri e, neler burada? İşte bağlantılarınız, te, e, gördüğünüz gibi burada telefon, e, hesap bilgileriniz, işte isim, telefon, e, profil fotoğrafı. Mesajlarınızı da okuyamadıkları için kullanamazlar. E, çünkü şifreli olduğunu söylüyorlar. Dolayısıyla okuyamayacaklardır. Ama şu bilgiyi kullanıyor olabilirler. Hangi kişilerle ne sıklıkta görüşüyorsunuz? Onu kullanıyor olma ihtimalleri var. Çünkü e, dediğim gibi rehberinizi, yani bağlantılarınızı görebiliyorlar. E, bunu kullanabilirler. İşte durumda paylaştığınız şeyleri görebilirler ve kullanabilirler.
E, İşlem ve ödeme verileri, yani e, şimdi WhatsApp e, yeni özellikler getiriyor, işte ödeme vesaire ya da e, WhatsApp'ın içinde de belli başlı ödeme şeyleri var. E, onları kullanabilirler. Mesela bir de otomatik e, toplanan bilgiler var. Mesela mesela burada e, cihazınızla ilgili bilgiler var. Yani hangi model cihazı kullanıyorsunuz, bu işte cihazın e, hangi hangi mobil e, servis, hangi G S M operatörünü kullanıyorsunuz, e, I P bilgisi, dil, saat, yani te, telefonunuzun özelliklerini de görebiliyorlar aynı zamanda. Bu, ve aynı zamanda bu son şu kısımda da söylediği üzere e, sizin telefonunuz için e, aslında bir benzersiz bir anahtar var. Yani bir I D denilebilecek bir şey var telefonunuz için. E, bu I D'yi de alıyor olacak ve bunu sizin telefonunuzda kurulu olan diğer, işte diyelim ki Instagram kurulu. Onda da aynı I D var. Bunları eşleştirdiği zaman bilecek ki sizin WhatsApp'ınız WhatsApp'la Instagram'ı kullanan kişi aynı. Yani siz ikisi arasında bir bağlantı kurmasanız bile arka planda bunu biliyor olacak. Ve belki siz ileride Instagram'ı açtığınızda mesela size telefon rehberinizden, yani telefon rehberinize de WhatsApp üzerinden ulaşmış oluyor. Telefon rehberinizdeki kişileri öneri olarak getiriyor olacak. Yani aslında istedikleri şey biraz da bu. Yani reklam amaçlı kullanmak ve e, telefonunuzdaki kişileri sizin önünüze getirerek daha fazla kişiyle bağlantı kur-, kurmanızı sağlamak. Uygulama içinde daha çok vakit geçirmenizi sağlamak. Dolayısıyla size daha çok reklam göstermek ve gelirlerini arttırmak. Amaçları aslında bu. Konum bilgilerinizi de kullanırlar. Yani o ve ona göre size reklam gösterebilirler. Ee, ya benim genel olarak gördüğüm bu. Yani benim gördüğüm kadarıyla mesajlarınız, mesajlarınızın içeriği, mesajın, e, işte gönderdiğiniz fotoğraflar, videolar, ses kayıtları, bunları isteseler de göremiyorlar sözleşmede yazan bilgiye göre.